İyiye güzele ermek için atılan her adım ibadet. Kötülükten kaçmak için atılan her adım gene ibadet. Kötü bir şeye koruşmak, Allah korusun, kavuşmak, kötü bir şey yapmak için proje üretmek ve nefes harcamak zulümat, günah, kabahat. Yapmak ayrı bir şey hocam. O günahı işlemek kadar o günahı planlamak, projelendirmek, o günahı tatbik sahasına dökmek. Evet, hırsızlık, zina, fuhuş, kumar, içki neyse Allah korusun haram bir fiiliyatı tatbik etmekten önce o fiiliyat için proje üretmek dahi günah hocam. İyi bir şey için, güzel bir şey için proje üretmek sevap. Niyet etmek, emel etmek, yoluna girmek sevap. Tamamına ermek nimet, sevap. Allahu Teala rahmetine erdirsin, merhamet buyursun. Amin inşallah.